Ay soğan yaptım. Selam arkadaşlar. NESİBE Abla YouTube kanalıma hoş geldiniz. Herkese hayırlı akşamlar olsun. Nesibe bacınız yine mutfakta. Şöyle soğanlarımı soydum arkadaşlar. Şundan da tuz doldurduydum. Ispanak kavuracağım. İki baş soğan doğradım. Saçıma da bakmadım bu arada. Bugün bir öğle namazımı kıldım kalkınca. Ondan sonra da birkaç telefonla görüştüm. Ondan sonra aşağıya Esma'ya gittim kahve içmeye. Abla gel kahve içelim dedi. Bir Esma'ya gittim, kahve içtim geldim. O da çocuğu okula almaya gitti. Otur abla ben hemen alır gelirim dedi. Ben de yok dedim. İkindin okundu dedim. Ben de gideyim namazımı kılayım dedim. Eve de geldim, bir ikindi namazı kıldım. Bu arada da küçük tripodumu oraya koydum. Geçen bir tane takipçim söylemiş. Tripodu çok uzağa koyuyorum diyor. Şuraya balkonun şeyine koymuştum. Hmm. Kapının arkasına koymuştum. O da gerçekten çok uzak oldu. Bir de arkamda dönük oldu. Yine eski yerine koydum. Onu da çok mu yakın koydum? Ona da bakmadım soğan yanıyor diye. Bunun da bir tane ayağı şey de kırıktı. Yine şöyle birazcık çekeyim de çok da gözüme gözüme olmasın. Ayağının yanına da şeyi koydum, siz söyleyin. Pekmez kavanozu vardı orada. Onu koydum. Azıcık un tarhanası pişireceğim. Ispanaklarımı da çıkarmadım şuraya. Bir de ıspanak kavuracağım. Geçen bunu böyle koymuştum. Onu böyle çiğden koyacağım. Hatta üstüne de koysam da yağım ısınana kadar kendi yavaş yavaş çözülür. Eskiden sındırıyordum. Şöyle suyunu da çıkarıyordum. Kıyıp kıyıp öyle kavruluyordum ama bunu çiğden yapacağım. Vaktim de var zaten.
Zaten incecik kıymıştım bunu. Ya yemek yaparım ya kavururum diye. Şöyle azıcık gürbüz de bana yetecek şekilde yumurtalı, ay soğanlı kavuracağım. Şöyle göz kararı atayım da yine hepsini devirip dökmeyeyim. Soğana tuz atmıştım zaten. Bunun böyle kabarık olduğuna bakmayın. Şimdi çözüldü mü azıcık kalır. Yine de hepsini dökmeyeceğim. Kalınca iyi olmuyor. Yemeğe gibi olmuyor. Şu da dursun. Bunda ya çorba yaparım ya bir şey yaparım. Bu da çok az kaldı da. Tencerem de anca aldı. Ne yapsam bilemedim şimdi. Neyse dursun bakalım. Ekmek yaparsam belki lazım olur. Hı. Bunun ağzını kapatayım. Bu arada da ben çorbamı karıştırayım. Gerçekten şaşıyoruz artık ne yapacağız diye. Şu büyük kaşığımı şuna koyayım da. Bundan karıştırması zor oluyor. <clears throat> Bu arada da Gürbüz işten geldi. Şurada telefona takılıyor. Buna birazcık salça koyuyorum ben. Birazcık acı pul biber koyuyorum. Bugün bunu canım istedi. Azıcık da çorba yapayım. Bu benim geçen seneki un tarhanam arkadaşlar. Bunu atsam çok olacak. Hemen birer kaselik olsa yeter. Kavrulsun. Şunları da yerine kaldıralım. Biraz ablamla konuştum. Biraz Cemile Dünürüm aradı. Onunla konuştum. Akşama etti Nesibe. Birazcık el işimi yaptım. Al sana akşam. Günler çabucak geçiyor gerçekten. İnşallah tripoduma şey yapmadan şuradan küçük baharatlarımı kullanmayayım diye şuraya büyüklerimi doldurdum geçen.
Buradan pul biber alacağım. Azıcık. Bu da çok acıydı. Onu da Gürbüz tatlı aldı. Ondan karıştırdım. Azıcık da toz biber atayım. Karabiberi de yerken atarız. Akşam ezanı da okunmak üzere. Saat kaçta bilmiyorum da. Sizlerden de güzel güzel yorumlar geldi arkadaşlar. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Yine dünden beri on tane abonem geldi. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz Nesibe bacınızın kanalına. <clears throat> Destekleriniz için de hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Elimden geldiği kadar sizlere video göndermeye çalışıyorum arkadaşlar. Benim işim mutfakta. Öyle bir hani <clears throat> şey yapayım da içerik, içeriğim mutfak yani. Mutfakta ne yapıyorsam onu çekiyorum. Bazen dışarıları çekiyorum. Gittiğim yerleri çekiyorum. Üç haftadır falan da hiçbir yere gitmedim. En son Emirdağ'a gitmiştim galiba. Bu ara Eskişehir'e de gitmiyorum. Evdeyiz. Bunu kaynayana kadar karıştırmam lazım. Şimdiden sonra da kimse bir yere gidemez artık. Ramazanlık geldi. Hayır mübarek gün. Bereketiyle gelsin inşallah herkesin evine. Şimdi ne pişireceğiz diye şaşırıyoruz ama arkadaşlar. O zaman da Rabbim o kadar bereketini veriyor ki doldurup doldurup taşırıyor maşallah herkese. Herkesin sofrasına Rabbim Halil İbrahim bereketi versin. Ondan sonra ertesi güne kalıyor. Üstüne bir daha yapıyorsun derken hiçbir şey yokmuş gibi masa dolup taşıyor. Boşuna dememişler Ramazan bereketiyle geliyor diye. Rabbim sağlıkla, sıhhatle. Gürbüz! Sesini kısar mısın onun?
Geliyor mu sana?
Geliyor.
Sağlıkla, sıhhatle inşallah oruçlarımızı da Rabbim tutturmayı nasip etsin herkese. Haftaya bugün bir tanesi bitmiş olacak. Allah izin verirse. Çarşamba gün kalkacağız. Perşembe gün bir tane orucumuzu tutmuş olacağız. Çarşamba ilk sahurumuzu yapacağız. Perşembe de ilk iftarımızı yapacağız İnşallah. Rabbim nice nice Ramazanlara eriştirmeyi nasip etsin. Herkesin çocuğuyla, çoluğuyla, eşiyle, dostuyla, sağlıkla, sıhhatle. En önemlisi sağlık, sıhhat. Gerisi illaki geliyor bir şekilde. Sağlık olmadı mı Allah korusun param da geçmiyor, pulum da geçmiyor. Para her kapıyı açar diyorlar da para her kapıyı da açmıyor yani. Şunun altını açayım da kaynayıversin. Yoğurdum bitmişti, azıcıktı. Geçen köyden süt getirmiştim beş kilo. Selvi'den almıştım. Selvi'nin de sütü çok güzelmiş. Aldığı para helal hoş olsun. Onu bayağıdır yedik. Güzel de kaymağı oldu. Böyle el gibi kaymağı oldu. Yine buzluğa at da dedim. Gelip giderken alırım demiştim Selvi'ye de. Koydu mu koymadı mı hiç haberim yok. Ablam gelecek oluyor. Bakalım gelirse ona diyeceğim getir diye. Birkaç gün Nesibe yanına kalmaya geleceğim demişti. Dur bakalım ne zaman gelecek. Aziz Allah, şefaat ya Resulallah. Şefaatçimiz ol, yardımcımız ol Allah. Koruyucumuz, kollayıcımız, affedicimiz sen ol Allah'ım. Gurbetteki takipçilerim yazmış. Abla videoyu sayesinde ezan sesi duyduk diye. Tabi yazın gelenler var, gelemeyenler var gurbetçilerimizden de. Ezan sesi yok orada. Senede bir defa gelecekler de iki haftalığına, üç haftalığına ezan sesi duyacaklar. Gurbetçilerimiz dinlesin. Geçen mi? Birkaç gün önce ikindi ezanına denk gelmişti herhalde video. Onu dinlemişler. Şimdi de akşam ezanı okunuyor arkadaşlar. Haftaya da bu vakitler Rabbim nasip ederse iftar için bekleriz. Allah izin verirse.
Çorbam da kaynamak üzere. Ve bırakamadım da şeyi karıştıracağım, ıspanağı. Ispanağı böyle kavuruyorum ben arkadaşlar. Neyse konuşmayayım da ezanımız bitsin. Gurbetçilerimiz de dinlesin. La ilahe illallah Muhammeden Resulullah. Şefaatçimiz ol, yardımcımız ol. Akşam ezanı çabuk okunuyor ya. İki dakikada okunuverdi. Çorbam da kaynadı. Şöyle altını bunun kısmam lazım artık. Bu yavaş yavaş pişsin. Bunu ben arkaya koysam iyi olacak. Heh, şöyle yer değiştireyim. Burada pişsin. Yavaş yavaş. Şunu da altını açalım. Bir süre duruyordu ya. Tavadan taşıyordu. İçinde kalmadı bile. Açayım şunu. Bunlar da sıcak sıcak yeniyor diye bugün erkenden yemek yapmadım. Gürbüz de işten geldi. Ispanak çabuk kavruluyor zaten. Hemen kavurur, yumurtasını kırıveririm. Ah. Altını kıstım ya. Şey oldu. Kavruluvermiş hemen. Bunun da baharatlarını ekleyeyim. Hı. Burada kaşığım vardı. Bunu çorbaya vurmadım ki. Buna karabiber çok yakışıyor. Bu da şimdi hapşurtacak.
Azıcık da toz biber atayım. Benim baharatlarım bunlar arkadaşlar. Her zaman kullanıyorum. Kırmızı toz biber, pul biber, karabiber. Kimyon, mimyon bizim eve girmez. Gürbüz kimyonun kokusundan tiksiniyor. Neden bilmiyorum da sevmiyor. Biz de şey yapmadığımız için bana tuhaf gelmiyor da. Şunu şöyle yerine kaldıralım. Altı buçuğu geç okunuyor artık. Ben kaza oruçlarımı tutarken altıya yirmi kala okunuyordu akşam ezanı. Nereden baksan bir saat. yediye yirmi mi ne var şimdi? Bu kaşık da buna kocaman geldi. Hemen buna da üç tane yumurta kırayım. Güzel oldu. Yemeğimizi yiyelim. Ondan sonra da namazımı kılarım. Pazartesi günde Ramazan'dan birkaç gün önce başlıyorlar ya mukabeleye. Pazartesi günde mukabeleme başlayacağım inşallah. Rabbim nasip ederse. Yavaş yavaş okurum. Zaten Ramazan'da yirmi dokuz, yirmi dokuz oruç tutacağız. Anca denk gelir. Okuduğum gün olur, okuyamadığım gün olur belki. O zaman da hızlandırırım diye düşünüyorum. Gelen olur, giden olur, bir yere gideriz. Bu kavrulsun, yumurta çıkarayım. Aa, burada da üç tane yumurta kalmış zaten. Üç tane yumurta da yeter. Gece de mutfağımı temizledim. Çöpü de hazır ettim. Bir sabahleyin çöpü götürdü.
Böyle azıcık pişiriyorum. O da tam iki kase geliyor. Gürbüz de yetiyor bize. Yemekten sonra da çayı koyarız. Şöyle benim kırık tripodu yaklaştırabilirsem sizi şöyle yaklaştıracağım bakalım. Yemeklerime bir bakın. Ayağa kayıp gidiyor. Yamuluyor da ayağa kayıp gidiyor. Aa, benim minik tripodum dur burada. Hah, iyi oldu. Şöyle. Şu çorbam. Şöyle göstereyim. Işık arkamda ya. Şey oluyor. Kendi gölgem oluyor ocağın üstünde. Bunun da suyu çekildi. Yumurtasını kırdım ya. Hı. Sen de buraya koyduk mu? Tamam. <coughs> Ay nereye gidiyor? Gürbüz esniyor, işten gelince yatmadı ya bugün. Ben de yatmadı, yemeği ye öyle yat dedim. Yoksa sekize kadar onu bekliyorum. Bence çorba pişti artık. Yeter. Şöyle bir taşım kaynatayım.
Tamam. Bunun da yumurtaları piştiğine göre şöyle güzel oldu. Kuru soğanını çok doğradım. Soğanı seviyorum. Soğan da ıspanak kavurmasına yakışıyor. İyi oldu. Hadi bakalım. Çorbalarımızı bölelim. Yavaş yavaş hazır edelim.
Biraz.
Hayır hayır Gürbüz bekle. Dur. Bir yere gidemezsin. Yatmaya gidiyor. Hemen çorbaları koyuyorum. Bir yere gidemez. Gürbüz çok sıcak yiyor. Ben sıcak yiyemiyorum.
Çok az şey yap, az. Az koy.
Ha, az mı koyayım? İyi hadi az koyayım. Ben de bir şey yemedim ama çok da karnım aç değil. İki kepçe de ben koyayım. Şöyle çorbalarım da hazır. Gürbüz şimdi yatsa sekize kadar kalkmaz. Saat zaten yedi. Ben de yiyelim ki namazımı kılayım, işime bakayım. Bismillahirrahmanirrahim. Az koy diyor ya, azıcık koyayım yine de. Azıcık yapayım diyorum, yine kalıyor, yine kalıyor. Bundan da alamadım. Dökeceğim. Ah dökeceğim şimdi. Tencereden kayıyor. Kaşık da büyük ya. Ben bunu severim. Kendime çok koyacağım. Heh. Bu da oldu. Heh. Ben de artık şurada videomu sonlandırıvereyim arkadaşlar. Oradan kendim gözüküyor mu bilmiyorum da. Şimdilik kendinize iyi bakın. Takipte kalın. Nesibe bacınızın yanında olun. Kanalında olun. İnşallah yarın videom ne getirir onu da bilmiyorum. Sabahla hayrola diyelim bakalım. Yarın bize ne getirecek? Şurada da kapak arıyorum da kapağını nereye koydum onu da bilmiyorum.
Hı, alta gitmiş kapağım. Sobamın da ağzını kapatayım. Şimdilik herkese iyi akşamlar olsun arkadaşlar. Gözüküyor muyum bilmiyorum. Şöyle indirdim ya ocağın üstüne. Herkese iyi akşamlar. Kendinize iyi bakın. Takipte kalın. Like'larınızı, yorumlarınızı bekliyorum. Küçücük de dediğim gibi bir emoji koysanız, bir, bir şey yazsanız YouTube videolarımı öne atar. Beni de desteklemiş olursunuz. İnşallah sizin sayenizde de kanalım büyür, gider diye düşünüyorum. Herkese tekrar iyi akşamlar. Kaç kere iyi akşamlar dedim onu da bilmiyorum. Görüşürüz yarın inşallah. Hadi bakalım.